Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün on bir Temmuz iki bin yirmi dört Perşembe, görüldüğü üzere saat on dokuz elli dolaylarında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Çan iki Termik Anonim Şirketi hissesi CANTE olacak. CANTE bugünü kısmi pozitif kapattı. yüzde bir virgül altmış sekizlik artışla günü tamamladı. Bugün BIST yüz bir hayli pozitifti. Ee, CANTE'de o seviyede olmasa da yukarı bir tepki gösterdi. BIST yüz endeksinin on bir bin yirmi dört puandan gün kapanışı yaptığını görüyoruz. on bir Temmuz iki bin yirmi dört Perşembe günü itibariyle günlük bazdaki artışı yüzde iki virgül altmış iki oldu. Çante'ye geçecek olursak seans açılışında hızlı şekilde yukarı yaptı. bir lira seksen sekiz kuruşa kadar dokundu. Ancak bu noktadan gelen satışlarla maalesef yeniden aşağı yöneldi. Gün içi görmüş olduğu en düşük seviye bir lira yetmiş dokuz kuruş ve en yüksek seviyede bir lira seksen sekiz kuruş olarak gerçekleşti. Ağırlıklı fiyat ortalaması bir lira seksen üç kuruş olarak gerçekleşti. Ağırlıklı fiyat ortalamasının da bir kuruş kadar altında gün kapanışı yaptı CANTE. Hacmi üç yüz yetmiş iki buçuk milyon lot oldu bugün özelinde. Bunun da T L karşılığı yaklaşık altı yüz seksen bir milyon lira oldu. Bilindiği üzere halka açık konumda üç milyar altı yüz elli milyon lotu var. Bu lotların yüzde onundan fazlası bugün hacme konu olmuş. Açıkçası daha iyi bir gün geçirebilirdi. En azından bir seksen beş bir seksen altı üzerinde kalabilirdi ama özellikle bir seksen altı üzerinde tutmamak istediklerini düşünüyorum. Zira beş Temmuz iki bin yirmi dört haftalık kapanışı var. Yani geçtiğimiz haftanın kapanışı. bir seksen altının üzerine atabilseydi en azından haftalık kapanışta, e, bu seviyelerin dip yapmaya çalıştığını, e, söyleyebilirdik. Ama özellikle neden geri bu seviyelere çektiklerini düşünüyorum. Yani şu bir seksen sekizden sert şekilde satış yaptıklarını. Çünkü A K D'si de açıkçası bize kurumsalın bunun için çabaladığını gösteriyor. Birazdan değineceğim ama şu para giriş çıkış tablosuyla, e, devam edelim. Öyle A K D'sine geçelim. Bugünün para giriş çıkış tablosunun çıkış tarafı Ereğli ve Migros başı çekiyorlar görüldüğü üzere. Çante'de de yine, e, para çıkışı olduğunu görüyoruz. on sekiz milyon T L tutarında. Gelelim A K D'sine. Bu para çıkışına neden olan A K D'ye gelelim. Alım tarafında iş yatırımı görüyoruz. sekiz yüz, e, sekiz milyon yedi yüz yirmi bin lot almış. Onu BOFA takip ediyor. sekiz milyon lota yakın. Garanti B B V A üç buçuk milyon lottan fazla almış. Ak Yatırım o seviyede yine. Vakıf üç milyon lota yakın. Osmanlı iki nokta dokuz milyon lota yakın. Deniz iki milyon yüz elli bin lot dolayında. Yapı Kredi bir nokta dokuz milyon lot ve yatırım finansmanda bir buçuk milyon lot dolayında alım yapmışlar. Son olarak Gedik'ten de bahsedelim. O da bir milyon lota yakın almış.
Satıcı tarafta Info'yu görüyoruz. yirmi beş milyon lota yakın satmış. Info'nun ta-, satıcı taraftan yüzde altmış bir buçuktan fazla pay aldığını görüyoruz. Yani resmen tek başına tahtanın üzerine basmış desek yanlış olmaz. Şeker Yatırım dört milyon iki yüz elli bin lota yakın satmış. Bus Yatırım dört milyon lot. Ziraat iki milyon lota yakın. Marbaş bir milyon altı yüz bin lottan fazla. Ve Global Menkul'de dokuz yüz seksen iki bin lot dolayında satış gerçekleştirmişler. Görüldüğü üzere maalesef satıcı tarafı daha güçlü bir görüntüde halen. Info Yatırım'ın yirmi beş milyon lotu ve Şeker Yatırım'ın dört milyon lottan fazla satışı görülmekte. E, bu satışlarla hisse maalesef bir seksen sekizi görse de oradan gelen, e, bu satışlarla maalesef yine yönünü aşağı çevirdi ve bir seksen ikiden gün kapanışı yapmış oldu. Eğer BIST yüz yarın, e, bu bugünkü yüzde ikilik, iki altmış ikilik artışın düzeltmesini yapacak olursa Çante'yi yeniden bir yetmiş dokuz seviyelerine almak isteyebilirler. Çarşamba günü görmüş olduğu, e, noktaya. E, artık buralar umarım dip olur, dip çalışması yapıyordur diyelim. E, halen görüldüğü üzere Info'dan, e, yirmi beş milyon lot gibi son derece ciddi satışlar görmekteyiz. E, İnşallah dip hareketleridir. Zira pek çok yatırımcısını uzun süredir yıldırmış durumda. Bölünmeden sonra da düşmeye devam ediyor. E, pek çok videosunu çektik, kanalımızda da mevcut. Onlara da göz atabilirsiniz. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.